Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm kombi devreye girmiyor sorununu nasıl düzeltebileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Demirdöküm kombinin devreye girmemesinin birkaç potansiyel sebebi olabiliyor. Kombideki voltaj sorunları, su basınç hataları, gaz besleme ve panel sorunları başta gelmekte. Tabi burada siz birkaç dakika bekleyin. Uzun süreden sonra demirdöküm kombinizi ne diyelim e, başlatmaya çalışmışsanız işte birkaç dakika sürebiliyor bu. Ama uzun süre beklediniz, hala devreye girmiyorsa tabii ki burada e, sizin yapabileceğiniz işlemler ekranda size bahsettiğimiz şeyler dışarıdan görünüyor mu? Bunları işte ne diyelim düzeltebiliyor musunuz? Mutlaka bunlara bakıyorsunuz. Demirdöküm kombiniz tüm kontrole rağmen hala devreye girmiyorsa e, burada yetkili servisten yardım almak dışında ne yazık ki başka bir çözüm yöntemi bulunmuyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.